Bugün Yengeç burcunu etkileyen duygusal enerjiler oldukça yoğun. Sevdiklerinizle aranızda daha fazla bağ kurmak isteyebilirsiniz. Duygularınızı açığa çıkarmak için harika bir zaman. Bu fırsatı değerlendirerek kalbinizi açabilir ve içsel duygularınızı paylaşabilirsiniz. İş ortamında ise dikkatli ve sabırlı olmalısınız. Geçmişte yaşadığınız bazı sorunlar tekrar gündeme gelebilir. Sorunları çözme yeteneğiniz sayesinde bunları aşabilirsiniz, ancak acele etmeyin. Sabırlı ve sakin kalmak en önemli anahtarınız. Ayrıca evde geçireceğiniz zamana daha fazla önem vermek isteyebilirsiniz. Ailenizle geçireceğiniz keyifli anlar ruh halinizi önemli ölçüde arttıracak kantıda. Kendi iç dünyanıza dönmek, düşüncelerinizi ve duygularınızı netleştirmek için de güzel bir fırsat. Günün sonunda biraz kendinize zaman ayırmayı unutmayın. Yapmayı sevdiğiniz şeylerle ilgilenmek, üzerinizdeki stresi atmanıza yardımcı olacak porka. Unutmayın, kendinize dikkat etmek, başkalarına da daha iyi destek olmanızı sağlar.